Arkadaşlar yeni bir videoda beraberiz.
Yanımda Efe var. <laughs>
Evet. <laughs> Videoya ben başladım. Garip oldu biraz böyle.
Her zaman garip abi. Ben başlıyorum sen bitiriyorsun. Sen başlıyorum ben bitiriyorum ama. Bu kadar basit. Efe bak ben karanlığım.
Oğlum burayı...
Uhu.
Vallahi. Vurayım lan bir tane.
Uhu. Karanlık Emre. Karanlık. Efe de karanlık. Evet bak Efe bir de göstereyim. Durun. Optimus. E, aa, ben de böyle gözüküyorum işte. Hadi gel devam edelim.
Emre tabi karakteri skin sayesinde daha güzel gözüküyor. Sen orayı kazma, orayı kazma.
Çık lan.
Lan burayı kazmayacağım. Topla şunu.
Yumruğumla kırıyorum lan.
<laughs> Gel şu taraftan genişletek biraz daha.
Kömür buldum la direkt.
Lan sen ne yapıyorsun? Lan Emre oradan genişletmeyeceğim.
Lan kömürleri kazıyorum.
E tamam. Kömür bende bayağı var, yeter.
Önceki videoda ne bulursan al dediydin.
Ya alma, tamam alma.
Çık lan. Lan çık.
Gel gel kazma diyorum.
Kaymıyorum kaymıyorum. Çık çık. Kap kapatıyorum kapatıyorum.
Kazma kazma.
Çık çık.
Hı.
Allah'ım.
Ha orayı kapatmaya gerek yok. Gel buraya, gel buraya sen. Tamam sen buraya gel, ben hallederim.
Çık lan. Bekle. Görünüm bozulmasın ha. Dur bekle.
Lan.
Geçemiyorum.
Ha şöyle yandan.
Efe bu kaç videoda biter kardeş burası?
Bilmiyorum kanka, bu videoda biter. Bu arada gençler like atmayı unutmayın. Like atmak önemlidir gençler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Baturay'ın şeyini yapmaya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan like'tan para kazanılıyor mu acaba? Biz hiç kazanamadık çünkü bize like gelmiyor. Kazanılmıyor like'tan. Bir tek şey reklamdan kazanılıyor.
Yani like'tan bir kazancımız yok bizim. Sadece kanal önde çıkıyor. Yani mesela Emre Çelik yazınca bu kanal çıkmıyor. En altlarda çıkıyor.
Ya çıkıyor da ta en aşağıda.
Dur biraz da şu üstten mi genişletelim?
Bence de ben zıpladığımda kafam tavana çarpıyor.
Kafam acı anne kafam.
Oğlum genişletiyoruz. Gerek yok yani. Ben sonuçta babanın annene ne söyleyeceksin?
Anam.
Salan kazması kırıldı.
Daha ilk kazmam lan.
Benim üçüncü kazmam kırılacak.
Elmas kazmam kırılmış.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu benim kırılırsa üçüncü kazmam olacak. Ama benimki full değildi ama kazmalarımın canları. Sadece bir tanesi fulldü.
Oğlum kazma sıkıldım artık. Diğer kazmam da kırılacak gibi oldu bir an. Hemen yarıya geldi, bu ne? Benimkilerin ikisi de fulldü vallahi bitirdiklerim. Şu an üçüncü kazmam bitiriyorum.
Benim benimki bitti zaten kırmızıda.
Kömür kazarken yarısı gitti lan. Acayip kömür kazdım ben.
Kaç tane kömürüm var?
Bak sadece bir yerden kırk üç tane çıkmış.
Sadece bir yerden değil la, benim kazdıklarımı da sen aldın.
Bilmiyorum.
Na na na. Na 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 na. Nereye, nereye kazıyorsun oğlum sen? Bak burayı da kazmış.
Yani. Orayı ben kazmadım bak. Kanka buraya ocak yapalım mı yine full?
Yapak mı?
Bilmiyorum, güzel duruyordu ya.
Bekle bir dakika. Benim envanterimi şuraya boşaltmam lazım.
Şuraya bir crafting. Ah be crafting.
Bekle, chest de yaptım.
Kanka fırınları döşüyoruz mu? Ben yirmi tane fırın yaptım, yeter mi?
Çüş.
<laughs> Oğlum taşlar zaten bir işe yaramıyor ki. Fırını koyalım, şekil dursun.
on sekiz taş da üstümde dur.
Uuu, kanka şuraya bak, göstersene şuraya.
Bir dakika.
Chest yaptın mı, ben mi yapayım?
Çık çık.
Chest yaptın.
Yaptım.
Bay bay, ben çıkıyorum. Sonra geri gireceğim. Çünkü chest double değil bende.
Ben de kürek yap.
La öldüm. Ölmüşüm.
Bunlarla chest'te full taş var.
Efe al sana kürek atıyorum. Şş.
Ya at, ben alırım.
Attım. Artık.
on tane daha fırın yaptım ya, öküz gibi. Burası fırın odamız olsun lan aslında. Olur mu?
Gel lan buraya da koy fırın.
Daha fırın kalmadı. Buraya meşale koyalım.
Hı, tamamdır. Chest'in de etrafını açalım.
Havalı durmadım ama fırınlar cidden.
He?
Ha, güzel durmadı mı fırınlar?
Bir bakayım bekle. Güzel durdu. Durdu.
Emre sen buraya niye bundan yaptın?
Oğlum lan taşlar bir işe yaramıyor. <laughs> Dur lan ben şuna. Bu ne? Bu ne?
Oo, Emre ben çok seksi bir şey yaptım ha.
Ha şunu diyorsun sen.
Uuu, bu seksi bir şeymiş ha.
Sen şunu diyorsun lan. Ah hayırdır yani. Ah ah ah.
Atsana lan, onlarla bir şey yapacağım.
Ah. Onlar şunlardan yapılıyor.
Biliyorum. Kazalım mı onlardan? Direkt kazdı bebe ya. Onlardan kazalım, dekorasyon yapacağız.
Dört tanesinden dört tane.
Bir tanesinden bir tane gibi bir şey işte.
Ama bir taneden yapamıyoruz işte.
Ya her neyse işte. Emre. Oğlum bu ne, burada çıktıkça çıkıyor la bundan.
Aynen. Şimdiden yirmi sekiz tane topladım.
Ben daha fazladır. on ikiymiş lan. <laughs> Yok la yirmi dokuzmuş.
kırk, kırk yedi.
Oğlum sen nereye gittin lan? <gasps> Emre nereye gittin?
Efeciğim ben şu an bizim madenin altındayım.
Ya biliyorum da tamam hadi çık, yeter bunlar, yeter gel.
Senin kaç tane var?
Ya benim bayağı var.
Söyle kaç.
elli altı tane yeter gel.
Bekle.
Emre altmış dörtlük toplamışsın yeter. elli altı tane hatta bundan.
Neyden?
Biz bu blokla ne yapacağız ayrıca gel.
Sen dedin ya dekorasyonu kullanacağız diye. Ha.
Ya tamam gel yeter yeter.
Tamam şunları toplayalım.
Bu elli altı tane de bile yeter.
Yo bizim ev koskocaman Efe. on üç on üçlük. Ben üstüme kim kapat?
Nereye?
Ben buraları delik deşik etmişim lan.
E ben de iğrenç görüntü olduğu için diyorum zaten. Hadi şuradan şey bloklarını at ya da şuradan yap. Emre kaç tane geliyor? Oha. Tam at bana hepsini. Atla. Seni küreğin...
Efe la bunun zem Efe bunun zeminini bundan yapak. Bunun bu katın zeminini bundan yapak.
Oğlum yok lan. E eve eve dekorasyon yapacağız.
Efe bunlar ne Allah aşkına ya.
Acaba evin ikinci katını full bir bloktan mı yapsak? Dur la blok şekil duruyor mu bakacağım. Uy harbi güzel duruyor yalnız blok. Baksana şuna.
Bekle bir dakika. Hani hani hem kırdım mı da parçalanmıyor. Kırık olarak gelmiyor. Şuraya şunu al.
Ay.
Şuraya şunu al. Şunu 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 al.
Ne yapıyorsun Emre?
Kumları kazıp taş döşeyeceğim.
Oğlum ne uğraşıyorsun ya? Ben bir yukarı çıkıyorum.
Tamam hadi. Burayı kim tamamladı? Burayı taşla birlikte tamamlamış.
Ben niye tamamlayamaz?
Aslında ben buradaki toprakları kazacağım.
Ana bu daha güzel duruyormuş lan.
Hangisi?
Şu.
O hangisinden yapılıyor? O da sarısı şey beyazından mı?
He. Sence hangisi daha güzel? Bence bu.
Bence de.
Ondan kazak lan o zaman.
Efe bizim fırınlar ha.
<laughs> Yapabilirim.
Şunlardan kazacağız şimdi.
Emre yatakları yan yana koydum. Gel de uyuyak lan.
Bizim yatakları aldın mı?
He.
Efe burada videomuzu sonlandıralım. on iki dakika olmuş.
on iki dakika biraz daha kazalım mı?
Hadi on dört dakika olsun bitirelim.
Hepinize merhaba. Bu arada bir, bu videoda bir sürprizimiz olacağını söylemiştik. Yani o bir videoda gelecek o sürpriz. Merak etmeyin. Bir kişi katılacak videoya.
İnşallah o da.
Ne?
Gelirse salak.
Allah. Sen ne yaptın oğlum buralara?
Ne oğlum kazdım şunlardan.
He kaz tamam. Bir şey demem o zaman.
Iron demir şeyli mi yapsam?
Ne? Ya evi aslında demir bloktan mı yapsak?
Hey o kadar zenginiz ya, Allah Allah. İki tane demir bloğu yetiyor lan. İşte dört tane mi ne?
Ne?
Dört tane demir bloğumuz var sadece.
<laughs> Olsun oğlum.
Efe.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Yazıyorum.
Ha bu arada ben sana şu blokları da atayım da. Heh.
Oha. Bu ne la, yirmi sekiz taneymiş. Ben de fazla gibi gördüm.
Onu kırarak çık lan. Görüntüyü bozma. Ben buraya bir şey koyacağım.
Yef görüntü, yerin görüntüsü falan önemli değil.
La ben oraya bir şey koyacağım. Kapatma.
Allah altımı kazıyor lan.
Ben oraya bir şey koyacağım. Kapatma. Şu an koyuyorum. Koydum biraz.
Oğlum sen şu yolu ne yaptın? Dur ben burayı düzelteyim. Al işte.
Al Efe yirmi dört tane daha atıyorum gel.
Dur dur. Sen de dursun şimdilik.
Tamam. Efe burada bitiriyoruz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Like atın.